Start'ta Ömer Ozak'la sohbetimiz devam ediyor. Türkiye Rallisi'nin görüntülerini izledik. Keyifli görüntüler. Yağmurun, çamurun ne olduğunu herkes görüyor. Şimdi sen tabii ki pist yarışına alışıksın.
Evet.
Doğuş Motorspor olarak Seat Cup, Polo Ladies Cup, Türkiye Pist Şampiyonası'nda Porsche'nin pist yarışı.
Yap. Türkiye Şampiyonası'nda Porsche'lerimiz var. Evet.
Oysa şimdi burada son iki sezondan beri Dünya Rally Şampiyonası'nda ve haliyle lokal şampiyonalarda Süper Rally denilen bir sistem çıktı.
Evet.
Çok ilginç, böyle bir şey gördün, duydun, yani algılayabildin mi ne olduğunu?
Yani bu sefer daha çok algıladık. Hepimiz de orada da konuştuk biliyorsun. İşte <laughs> artıları eksileri derken bayağı herkes bir eleştiri almaya başladı.
Bu bizim federasyonumuzla bağlantılı değil, FIA'nın, Uluslararası Federasyon'un
FIA'nın aldığı bir karar.
bu bir karar ama bu karar içine.
Ama bu kararın da herhalde artık bir gözden geçirilmesi gerekiyor.
Şimdi bilmeyenler için şöyle bir aktarma yapalım. Varsayalım değil, rally Cuma, cumartesi ve pazar günü koşuldu. Şampiyonluk hesabı yapan, Türkiye'de şampiyonluk hesabı yapan bir pilot cumartesi günü start aldıktan sonra bir pizzacıya gidip otomobili park edip pizzasını yiyebilir.
Evet.
Sonra ben kaldım, süper rally yapacağım deyip cumartesi sabahı tekrar start alabilir. Cumartesi günü bu sefer bir pideciye gidebilir. Trabzon pidesi yiyebilir. Ben yine kaldım, süper rally yapacağım der.
Kaldım diyebilir. Ama orada tabii servis zamanları falan var biliyorsun. İşte 2 saat 45 dakika servis alıp tekrar hazırlanması, onları biliyorsun.
Tabii ki ince nüanslar söz konusu ama bazı pilotlar için bu geçerli.
Evet. Evet. Evet.
Pazar sabahı start alıp 3 etap koşup şampiyon olabilir.
Doğru.
Böyle saçma sapan bir şey.
Ama burada belki bir iki değişiklik yapılması gerekiyor. Çünkü bunu yaparken çıkış nedeni sen de çok iyi biliyorsun. Sponsorları korumak.
Evet.
Çünkü bir sponsor oluyorsun bir arabaya, işte daha birinci etapta kaldı. 3 gün boşa gitti. Sponsorun da bütün emekleri boşa gitti. Bunu 3 güne yaymak, işte sponsoru da memnun etmek açısından yapılan bir olaydı. Ama böyle dezavantajları çıktı. Bunun herhalde tekrar gözden geçirilerek doğru karar verilecektir.
Biraz komedi oluyor. Hakikaten
Öyle o açıdan bakarsan da komedi gerçekten. Çünkü bazı arkadaşlarımız hesapladı. Belki sen de hesaplamışsındır. İşte üçüncü gün sonunda süper rally yapan bir arkadaş işte 21. olarak yarışı bitirebiliyor diye sözler geldi. Bilmiyorum, sen o hesabı yaptın mı?
Ben sadece direkt birebir farklı bir şey yaşadım.
Hı hı.
Hesapları yaptık tabii ama Burak Çukurova, Pomen
Hı hı.
servis alanına geliyordu otomobille binmek için. Asen abi yeter dedi. Ne oldu Burak dedim. Adam 2 günden beri otelde yatıyor. Sonra yarışıyor. Beni geçiyor. Benim önümde başlıyor diyor.
Geç.
Şimdi böyle olunca durum hakikaten komedi oluyor. Bu bizim federasyonumuzun eleştiri okları ona yönelmiyor.
Değil kesinlikle.
Bu FIA'nın, Uluslararası Federasyon'un vermiş olduğu bir karar.
Evet, FIA ile.
Hakikaten gözden geçirilmesi gerekiyor. Bu bir haksızlık içeren bir kural.
Ya genel olarak baktığın zaman da benim bir arkadaşım var, Savaş, tanıyorsun. O dedi ki oturup dedi buradan 6 kişi toplasak, bir voleybol takımı kursak dünya şampiyonasına katılamayız.
Evet. Ama hayır asla.
Katılabilir miyiz? Hadi gel Asena önümüzdeki sene Dünya <laughs> Rally Şampiyonası'na katılalım dersek katılırız.
Kesinlikle.
Belli ki klasmanımızda da birinci olup kupa alabiliriz.
Birinci ol. Kesinlikle katılıyorum buna. Doğru. Şimdi görüntüleri izleyelim. Kimler kupa alıyor, kupaya doğru gidiyor hep birlikte bakalım.